Enes Celep ben, Tulu Kitap ve Kuşluk Dergi'nin genel yayın yönetmeniyim. Kuşluk Dergi'nin önümüzdeki dönemlerde bu edebiyat niteliğini düşürmeden devam etmesini arzu ediyoruz. Çünkü bu çok kıymetli. Dergicilikte gördüğümüz sorunlardan birisi budur. Başlangıçta çok kıymetli çıkılır, nitelikli çıkılır fakat zamanla bu nitelik kaybolmaya başlar. Burada ticari kaygı oluştuğu için. Fakat bizim Kuşluk Dergi'de ticari kaygı gibi bir düşüncemiz yok ki bunu Gazze'ye bütün gelirini bağışlayarak göndermek de bunun bir göstergesi ve hatta burada söylemem ne kadar doğru bilmiyorum ama biz yazar ve çizerlere teliflerini öderken şunu demiyoruz ya, biz Gazze'ye göndereceğiz, siz de katkınız olsun anlamında hiçbir kuruş onlardan eksiltmeden neyse onu yapmaya çalışıyoruz. Kuşluk Dergi bu mantalite, bu anlayış ve bu nitelikle devam ederse gerçekten edebiyatımıza, nesillerimize kök salmış, iz bırakmış bir dergi olarak belki de 50 sene, 100 sene sonra bizleri konuşuyor olacaklar. Ben Kuşluk için bunu söyleyebilirim. Tulu Kitabı'nın da yürüyüşü gerçekten sağlam adımlarla devam ediyor. Yakın zamanda 45 kitaba ulaşmak üzere. Şu an 7-8 tane kitabımız da baskıda. Tulu Kitap tabii ki sadece çocukların yeni yolculuğu sloganıyla çıksa da yakın zamanda buradan da belki müjdesini vermiş olalım. Büyüklere de bir yolculuk sunacak Tulu Kitap. Hikayeyle, şiirle, romanla, öyküyle ne dersek bütün türlerde büyüklere de kapılarını açacak. Hayal dünyasının, o edebiyat dünyasının, sanat dünyasının kapılarını büyükler için de açacak Tulu Kitap ve bu anlamda çalışmalarımız devam ediyor. Yakın zamanda Tulu Kitabı daha güçlü, daha güzel ve herkese hitap eden bir yayıncılık olarak göreceklerini düşünüyorum.